Merhaba arkadaşlar. Burada yaptığımız yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar BIST yüz analizi yapacağız. Ayrıca bir de hisse analizi yapacağız. BIST yüz ile başlayalım. Şimdi BIST yüzün şu an haftalık grafiği karşımızda. Haftalık grafikte R S I'nin bir düşen kanalı kırdığını görüyoruz. Endeksin de bir e, düşen kanalı kırdığını görüyoruz. Bakın R S I düşen kanalı kırmış. BIST yüzde haftalıkta düşen kanalı kırmış. Bu oldukça olumlu. Yalnız e, günlük grafiğe geldiğimizde e, özellikle şu son dönemde biraz uyumsuzluk var. R S I'de çok net e, belli olmuyor ama diğer şeylerde daha belirgin. İndikatörlerde daha belirgin. Bakın şurada mesela bir tepe yaptık. Ama R S I bu tepeyi onaylamadı. Zaten onun düşüşünü de yaşadık bu düzeltme. E, hatta belki de geçen hafta mı bahsetmiştim, çok hatırlamıyorum ama belki de şuradan bir e, fincan kulp oluşumu yaşıyoruzdur. Yani şuradan şöyle biraz desteklere doğru gelip sonra tepkisini verecektir. Bakacağız. E, bunun dışında hedef e, görelim biraz da. Evet, e, hedefine baktığımızda BIST yüz için şöyle şuradan, evet, bin dört yüz kırk bir üzerinde kaldığı sürece e, bin beş yüz kırk yedi hedefi görülebilir. Şu bölgede bir boşluk var. Oralar e, test edilebilir arkadaşlar. BIST yüz için e, biraz e, yabancı girişleri görüyoruz. İşte bir önceki hafta, geçen hafta değil de bir önceki hafta arkadaşlar, e, iki yüz yedi milyon civarında bir yabancı girişi e, yaşanmış arkadaşlar. Yani e, on altı yirmi Ağustos haftasında e, iki yüz milyon dolar civarında bir yabancı girişi yaşanmış. Yani yüz milyon dolar civarındaki bir yabancı girişi ortalama BIST'te yüzde birlik bir pozitif etki oluşturuyor. Tabi bu arada biraz yerliler de kar satışı yapmış olabilir. Sonra hep birlikte gidersek artık durum da değişebilir arkadaşlar. Şimdi Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı temel verilerine baktığımızda yani çok büyük bir şirket olmamakla birlikte ama karlı bir şirkettir. Piyasada iki yüz yirmi yedi milyon civarında bir hisse dolaşıyor ve e, şirketin defter değeri bir lira altmış sekiz kuruş arkadaşlar. Yani şirketin olması gereken fiyatı ederi yani bir lira altmış sekiz kuruş. Şu anki kapanış fiyatı bir lira on bir kuruş. Bu açıdan bakarsak temel anlamda bir beklenti oluşturuyor. Uzun vadede dirençlerine baktığımızda haftalık grafikte arkadaşlar şöyle bir altmış dört direnci görünüyor önünde. bir altmış dört üzerinde iki sıfır üç, iki otuz dört, iki altmış altı ve üç on bir dirençleri veya hedefleri görülebilir. Biraz daha kısa e, bakmak isteyen arkadaşlarımız Fibonacci biraz bu tarafa getirip şöyle, neden biraz bu tarafa getirdim onu da söyleyeyim. Şurada nispeten bir yatay bant oluşmuş ya, ondan sonra bir düşüş var. Bu düşüşü e, kıstas aldım. Biraz daha kısa da bir kırk direnci var. bir kırk, bir altmış beş, bir seksen beş, iki sıfır beş, iki otuz üç dirençleri var. Bunun dışında teknik görünüm, görünümüne bakalım. Yani çok detaylı açıkçası incelemedim bunu ama yani birkaç verisi de hoşuma gitti. O yüzden paylaşmak istedim. Bakın şurada e, elli getir güzel bir al sinyali oluşturmuş. E, aşırı satım bölgesini de görmüşüz. Son dönemlerde Williams'le. Şurada fraktallar da güzel al vermeye başlamış. Yani değerlendirilebilir. Yani güzel de bir düşüş yaşanmış öncesinde. Yani o açıdan bakarsak biraz e, pozitif gördüm. Mesela süper trendine bakalım onun. Bakın süper trend al vermiş. E, süper trendin karakteristik özelliğidir arkadaşlar. Al verdikten sonra biraz zor al verir. Al verdikten sonra bazen e, düşüşler yaşayabilir. Mesela bakın şurada bir on birden bir yirmi ikiye sıçramış. Ardından bir otuz ikiye ve aynı gün bir on ikiye tekrar dönmüş. Sonra bir on bir, bir on seviyelerini görmüş. Yani şurada bir şey oluşmuş. Mesela bakın trend başlangıçlarına bakmak istiyorum. Bakın şurada da güzel bir düşüş. Bakın buradaki al sinyalinden sonraki düzeltme biraz daha zayıf kalmış. Ama yükseliş nasıl oluşmuş? Yükselişi yüzde iki yüz otuz beş olmuş mesela. Şu bölgede mesela yine süper trendi al vermiş.
Yani şu bölgeden bakarsak yüzde yüz yirmi beşlik bir getiri sağlamış. Tabi bunun bir süreci de var, yani öyle üç beş günde olacak iş değil bu. Mesela kaç günde? doksan üç günde oluşmuş arkadaşlar şu zirve. Bir önceki zirve kaç günde yaşanmış? Şu bölgedeki veriyi almadım. Orada bir aslında daha önce başlamış da. Burası da seksen sekiz seksen beş gün sürmüş arkadaşlar. altmış iş günü tabi, seksen beş gün hafta sonları da var orada. Peki bunun dışında birkaç şeyine daha bakalım bunun. Destek direncine baktık. Bakalım başka ne var? Evet, yani hareketli ortalamalarına baktığımızda e, hareketli ortalamalar bakın şurada e, iki yüz periyotluk ortalama olması lazım. Evet, bir altmış beş arkadaşlar. Önemli de bir dirençtir. Sanırım Fibonacci'de de karşımıza çıktı. E, şeye baktığımızda bakın, e, R S I'ne baktığımızda güzel bir düşen kanal kırılmış. Çok da iyi bir tepki vermiş aslında. Güçlü bir çıkış olmuş ama hisse fiyatlarını çok e, net yansımamış. Bakalım, yani vardır bu tahtanın da bir sahibi arkadaşlar. Neye ne zaman karar verirler ona bakacağız. Bir de para akışı bunun dikkatimi çekmişti. Hemen ona da bakalım. Biraz uzadı sanki ama. Ee, evet bakın arkadaşlar para akışına. Fiyatlara bakın önce. Bunlar çok önemli verilerdir. Ya burada bu işi öğrenmeliyiz arkadaşlar. Bu işi öğrenmeliyiz. Yani dikkat ederseniz uzun zaman video paylaşamadık. Ee, o yüzden kendimiz öğrenirsek bence daha iyi olur. Video beklemeyiz. Biz de artık reklam ekran geliri kazanmayız, ne yapalım. Evet arkadaşlar bakın. Ee, ciddi bir para girişi var hisseye. İstikrarlı bir şekilde. Ve bu fiyatlara yansımıyor. Geçen Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı analiz ederken de söyledim geçtiğimiz hafta. E, yansıdı. Hemen akabinde yansıdı. Burada da yansımaya başlamış arkadaşlar. E, yani şu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bu hisse düştü. Burası artık taban çalışması ve bu taban çalışması yaparken birileri bu hisseyi artık buradan topluyor arkadaşlar. Bu anlama gelir ve eninde sonunda bu fiyatlara yansır. Nasıl yansır arkadaşlar? Şimdi şöyle oluyor bu işler. Mesela insanlar bu bölgede alıp bir köşeye attıkça piyasada dolaşan, hani iki yüz yirmi yedi milyon lot dolaşıyor dedim ya, onun bir kısmının da tahta yapıcıda olduğunu vesaire hesap edersek, bir kısmını da bu şekilde insanlar alıp bir köşeye attığında piyasada dolaşan lot miktarı iyice azalmış oluyor. Azalınca da ne olur? İster istemez her alım geldiğinde fiyatlar yukarı taşınır. Peki hep güzel şeylerden bahsettik. Bu işin hiç kötü yönü yok mu? Onu da hemen söyleyeceğim ama önce bir Bollinger'ına da bakalım. O da dikkatimi çekmişti. Bakın şurada düşen kanalın kırılması var. Ayrı bir de bakın şurada Bollinger Band daralması var. Ve bu bandı dikkat ederseniz yukarı delmeye çalışıyor arkadaşlar. Ve şurada güzel iki hareket oldu. Şurada yine denedi. Bant hareketi devam etti. Bu e, genellikle şu anlama gelir. Bant daraldı ama kırılma, çünkü aşağıda olabilir, yukarıda olabilir. Kırılma büyük ihtimalle yukarı olacaktır anlamına gelir. Tabi her zaman söylüyorum, piyasada kesinlikle bir şey yok. Her şey bir hayalden, bir tuzaktan ibaret de olabilir arkadaşlar. Bakın şurada işin bir de şu boyutu var. Onu da kesinlikle söylemek istiyorum. Bir dost olarak hemen şunu haftalığa dönüştüreyim. Evet. Bakın arkadaşlar. Bunun desteklerine de bakmamız gerekecek. Yani kötü senaryo nedir? Ona da bakmalıyız. Burası arkadaşlar kötü senaryo budur. Kötü senaryo, bakın şu dipler destek oldu artık. Haftalıkta yani şu e, şurası tuzak olursa da bu bizi altmış kuruşlara kadar da götürebilir. Yani bu desteği denemek isteyebilir de onu da mutlaka e, risk olarak bir köşede bulundurmak gerekiyor. Ama tabii bizim genel olarak psikolojimiz ne yöndedir? Hisseyi aldıysak o hisse yükselir, yükselmeli. Tüm parayı buraya aktarmalıyız şeklindedir ama kesinlikle yanlış bir e, algıdır. Onu söyleyeyim. Herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.